Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere Project Pan'imin hangi ay oldu? Mayıs ayı güncellemesini göstermek istiyorum. Beni takip edenler bilirler. Ben her ay Project Pan'imde 15 adet makyaj ürünü belirliyorum. Bu makyaj ürünlerinin içerisinden bir ya da iki tane bitirdiğim olursa yerine yine bir ya da iki tane ekleyip diğer ay 15 ürünle yine yoluma devam ediyorum. Hadi şimdi bakmaya başlayalım. Öncelikle şu ürünleri bir buradan göndereyim. İlk önce MAC'in bu lip balmını göstermek istiyorum. Bunu geçen ay yeni açmıştım. Bu kadar ilerleme var. Güzel bir lip balm. O yüzden çok hızlı bitirmeye çalışmıyorum. Az az kullanıyorum. Ona rağmen biraz hızlı bitiyor gibi geldi. Bu ürünüm bu şekilde. Daha sonra diğer ürünüm Pure Beauty'nin bu BB kremi. İçerisinde şu kadar falan bir ürün kaldı sanırım. Muhtemelen Haziran ayında bunu bitirmiş olurum. Artık bitirmek de istiyorum çünkü ben bunu 2024 Mart ayında almışım. Bir seneyi geçti bu ürünü açalı. Bakalım. Bence önümüzdeki ay biter. Diğer ürünümüz de Sephora'nın bu Size Up maskarası. Bunda herhangi bir azalma yok henüz. Zaten bunu geçen ay sanırım yeni açmıştım. Ya da ondan önceki ayda olabilir. Yoğun içerisindeki ürünler hala. Şöyle göstereyim. Yani dökülme yapmıyor. Ama sanki biraz topaklanıyor gibi. Yani ne çok seviyorum ne de nefret ediyorum. Öyle bir ilişkimiz var şu an kendisiyle. Gidiyor bakalım. Bir diğer ürünüm de bu pudra. Önce bir şöyle bunu seviyesini gösterebileceğim şekilde ayarlayayım. Ürünüm bu seviyede. Aslında bunun içinde Huda pudra var. Huda pudranın kapağı kırıldığı için pudrayı bu kaba aktardım. Yani geçen ay biraz daha yukarıdaydı. Karşılaştırmalı fotoğrafını koyarım. Gitgide azalıyor. Bunu da bence bir 3 aya falan biter gibi geliyor. Diğer ürünümüz de bu MAC'in Fix Plus'ı. Bunu da şöyle göstereyim. Seviyesi şu anda burada. Bu önümüzdeki ay ya da bir sonraki ay bitmiş olur. Bunun amacının ne olduğunu anlamadım. Sabitlemiyor da. Makyaj öncesi biraz nemlendirmek için kullanıyorum bunu şu an. Diğer ürünüm de Dior'un bu lip balmı. Bunu alalı bir yıldan fazla süre oldu. Bozulmadan kullanayım diye bunu da Project Pan'e ekledim. Gündemimde olsun diye. İçerisinden hala böyle yoğun yoğun ürün geliyor. Bayağı akışkan içerisindeki ürün. Bunun bittiğinde anlayacağım. Yani hiçbir şekilde göremiyorum içindeki ürünün ne kadar kaldığını. Günde bir kere falan kullanıyorum bunu da. Bazen de iki kere kullanıyorum.
Bunu da geçen ay eklemiştim. Emily 203 dudak kalemi. Bu şekilde. Bunu bir kez açtım. Aslında açarken de iki kez kırıldı. Zor açılıyor sanırım bu kalemde. Öncesinde galiba buzdolabına koymak gerekiyormuş. Bir sonraki açışımda da o şekilde deneyeceğim. Elimde fazla dudak kalemi olduğu için bunu da ekledim projeye. Öncelikle bunu bitirmek istiyorum. Diğer ürünüm de MAC'in bu Pro Longwear Concealer'ı. Şöyle göstereyim seviyesini. Bu şöyle pompalı basmalı bir ürün. Basınca da çok fazla ürün çıkıyor. O yüzden ben bunu şöyle bir kaba aktardım. Bunu bir kez doldurdum 5-6 pompayla. Hala bunu kullanıyorum. Çünkü küçücük bir nokta uyguladığınızda bile bayağı büyük bir alana yayılıyor. Ancak benim göz altlarım çok mor olduğu için bana da bu çok açık geldiği için bu renk gri duruyor. O yüzden bunu bitirmek istiyorum aslında. Bitirmek istememin sebebi bu. Daha koyu bir renk olsaydı morluklarımı kapatır mıydı bilmiyorum. Şu anki görünümünden hoşlanmıyorum. Bir de kuru bir kapatıcı. Pudrayla sabitlemeyince çizgilere doluyor. Pudrayla sabitlenince de böyle parça parça, hani kötü bir görüntü oluyor. Doğal fresh bir görüntü değil. Yani bilmiyorum, artık kapatıcı kullanmayı bırakacağız herhalde. Çünkü ne kullanırsak kullanalım mutlaka kimi çizgilere doluyor, kimi kuru duruyor, kimi uçup gidiyor. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Yani cildim de şu anda göz altlarım da müsait değil aslında kapatıcıyı bırakmaya ama yani kullansam bir türlü, kullanmasam bir türlü. Kullanmasam daha kötü duruyor. Ne oldu, hasta mısın falan diye soruyorlar. Kullanınca da bir görüntüsünden ben hoşlanmıyorum. Yani bu rengi satan çalışan bana şey demişti. Aydınlık durur göz altlarınız, açık renk alın demişti. Ama bence hiç alakası yok. Gözünüzün altı ne renkse o renk alın. Açık bir renk falan almayın. Hatta koyusunu bile almak gerekebilir yani. Diğer ürünümüzde şöyle göstereyim. Ben farlarıma şöyle işaretlemeler yapmıştım kağıtlara. Bu Kiko Water farımın da hedefi ayda 5 kez kullanmaktı. Seviyesini şu şekilde göstereyim. Bunu bu ay zaten 5 kere kullanmışım. Kullandığımda da şöyle işaretliyorum. 5 tane çizgi koydum. Bunu da yine diğer ay 5 kere falan kullanırım muhtemelen. 5 kere kullana kullana ne olacak diye düşünüyordum. Sonra bu highlighter'ımı görünce ha, demek ki ilerleme oluyormuş dedim. Şöyle yandan nasıl gösterebilirim? Yandan gösteremiyorum. Çökme var. Bayağı bombikti bu.
Bunu ayda 5 kere 5 kere kullana kullana gidiyorum. Bu highlighter'ı bitirmek isteme sebebim de cilt rengime uygun değil bu. Koyu kalıyor birazcık. Yani çok bembeyaz değil de tenim. Beyaz tenli denilebilecek bir ten rengine sahibim. Bu bana biraz koyu kalıyor. O yüzden bunu da bitirmek istiyorum. Gündemime aldım. Bunu da 5 kez kullanmışız. Şimdi projemde 2 tane allığım var. Allıklarımdan birini ayın 15'ine kadar, birini de 15'inden sonra kullanıyorum. Birisi Kiko'nun bu 03 numaralı allığı. Yani hani başka allıkları kolay kolay bitmiyor falan diyorlar ya insanlar. Bence bir de bu allığı da görmeliler. Bu allık aşırı pigmentli. Fırçayı dokunduruyorum, tüm yanağımı boyuyor. Ben bunu nasıl bu kadar pem yapabilmişim ona bile hayret ediyorum kendime. Bir de bu aydan sonra şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ortaya çalışmayacağım artık. Bu kenarları alacağım. Pen belki önümüzdeki ay çok büyümez o yüzden. Ama ben bu kenarları da inceltmek istiyorum. Böyle bir anda bitsin. Böyle incelsin kenarlarda, incelsin, incelsin. Sonra bir gün bir bakmışım komple bitmiş gibi bir şey olsun. Bu allık kötü bir allık değil. Kendime yakıştırmadığım bir allık değil ama bu tonlarda allığım çok fazla. Nars'ın meşhur allığı falan da var elimde. O yüzden allık sayımı da azaltmak için bunu Project Pan'e ekledim. Bu arada bu video içerikleri sayesinde aslında Kiko marka makyaj malzemelerinin aslında ne kadar pigmentli ürünler olduğu, fiyatına göre performanslarının iyi olduğu, yani fiyatları da tabii çok ucuz değil de ama high-end ürünlere bakılırsa onlara göre iyi performanslar sergilediğini düşünmeye başladım. Diğer allığımız bu Hot Mama. Bunu da ayın 15'inden sonra 30'una kadar kullanıyorum. Bunun da peni bu şekilde biraz daha büyüdü. Zaten bunda geçen ay pen görünmüştü. Bunun kenarlarındaki ürünü kullanacağım. Bunu da bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Kenarlarını incelteceğim bu ay. O şekilde kullanacağım. Diğer ürünüm de bu far paleti. Şimdi iki tane far paletim var. Biri bu Revolution'un far paleti. Diğeri de bu Kiko'nun far paleti. Birini ayın 15'ine kadar kullanıyorum. Birini ayın 15'inden 30'una kadar kullanıyorum. Bunların üzerine de şöyle işaretlemeler yaptım. Onları da göstereceğim şimdi. Bu renkle bu renk zaten kırılmıştı. Bu renk, bu renk, bu renki bitirmek istiyorum. Şu iki renk hiç bana göre değil. Bu iki rengi bitirmesem de olur. Bu renkle bu renk çok beğeniyorum. Bunlar kaldığında elimde MAC'in far paleti var. Mıknatıslı. Bu ikisini onun içine yerleştiririm. Bu far paletini de bitirdim diyerek kaldırırım diye düşünüyorum. Bu ayki amacım şu rengi tamamen bitirmek, kazımak. Bunu hedefledim. Kullandığımız renklere de bakacak olursak şu üstteki rengi 10 kez, bu kahverengiyi 11 kez, bu rengi de 2, 4, 6 kez, bu rengi 4 kez, şu alttaki kahverengiyi de 4 kez kullanmışım. Şu kahverengileri genelde göz sonlarıma ya da eyeliner gibi kullanıyorum. Bol pigmentli bir far, güzel.
Diğer ürünüm de bu Revolution'un far paleti. Şöyle çok kirli göründü. Heh. Şimdi şu rengin akıbetini birazdan görsellerle size göstereceğim. Ben bu rengi kullanmaya başladım. Kullanırken kırıldı. Sonra kırıldı. Sonra biraz daha kırıldı. Sonra dedim ki yeter artık. Ondan sonra bunun içini ben sildim güzelce. Bu renklerde hiç kullanamayacağım. Bu ne biçim renk dediğim renkler var. Mesela şu ya da şu renk mosmor. Bu far paletinin aslında şöyle bakınca hani toprak renkler falan varmış gibi görünüyor. Ama inanır mısınız? Bu far paleti full mor. Her şeyin yani alt rengi mor. Şu rengin alt rengi mor. Bunun alt rengi mor. Bu tamam hani mor renk de güzel de bir tane olsun iki tane olsun. Full mor palet gibi bir şey bu palet. Böyle kullanırken sinirlenmeye başladım. Neyse. Önümüzdeki ayda yine bir renk belirleyip onun üzerinden yoğunlaşarak devam edeceğim. Şu an şu renkte pen var. Bu renkte pen var. Şöyle göstereyim kameraya da tam. Renklerimize de bakalım. Şu her rengi birer kere bir kullandım zaten, denedim. Şu magnetik yazan rengi 4 kez kullanmışım. Şu kahverengi göz tonlarıma kullandım. 6 kez kullanmışım. Sonra bu renk zaten kırıldı. Bunu kullanıyordum ben. Ama çok da güzel bir renk değildi. Kırılması da iyi oldu. Bu renk de yine mor alt tonlu bir renk. Bunu 5 kere kullandım. Bu Sweet Hearts rengini de yine 5 kere kullandım. Şu Fever dediği rengi. Bunun kahverengi gibi görünüyor ama içinde mor simler var. Kaç kere kullanmışım? 2, 4, 6, 8, 9 kez kullanmışım bunu. Şu renk güzel bir renk. Yine mor olmayan bir renk. Çok şükür ki. Bunu da 6 kez kullanmışım. Bir renk belirleyip onun üzerinden yoğunlaşarak devam edeceğim. Bu ay belirleyip üzerinde yoğunlaştığım renk genellikle daha çok şu renk ve şu renk oldu. Yani şu Fever rengi ve şu Karizma yazan renk oldu. Bu da böyle. Şimdi biten ürünümüze bakacak olursak bu Benefit'in maskarası bitti. Bunun içerisindeki ürün kurumaya başlamıştı. Ben de bunun içerisine MAC'in Fix Plus'ından sıktım. Ama ben bu maskarayı açalı 7-8 ay olmuştum zaten. Bu Fix Plus'tan sıktım. Kullanmaya devam ediyordum ama artık sağa sola her yere bulaşmaya başladı. Ben onu sıktığım için muhtemelen yapısı bozuldu kalan üründe. Biraz da gözümde kaşıntı yapmaya başladı artık. O yüzden bunu bitirmiş olarak sayıyorum ve projeden çıkarıyorum. Çıkan ürünümün yerine de bir tane ürün ekliyorum. Bu ay bir tane ürün bitirmiş olduk. Normalde 2-3 tane ürün bitiriyordum ama bu ay böyle oldu. MAC'in bu eyeliner'ını ekliyorum. Bunu açtığım için bu kurumasın diye artık bunu kullanmak istiyorum.
Eklenen ürünümüz bu oldu. Şimdi makyaj malzemelerim bu kadardı. Yine 15 tane ürüne tamamlamış oldum. Şu ürünü çıkartırsam. Kanalımda bakım malzemelerimle alakalı Project Pan videosu da atıyordum. Sonra bakım malzemelerim yeterince azalınca bu videolara son vermiştim. Ama bir ürünüm var ki onunla bir türlü vedalaşamadık. Ta ki bu aya kadar. Solante'nin bu Pregna isimli güneş kremini çok şükür bitirdim, kestim, içindekini kullandım. Artık alalı ben bunu 1,5 yıldan fazla olmuştum. 2 yıla yaklaşmıştım neredeyse. Havalarda gitgide ısınmaya başladı. Daha yeni ve etkinliği, koruması yeni olduğu için fazla olan bir güneş kremine geçeceğim. Bunu bu ay bitirmem çok iyi oldu. Aslında geçen ay biter diye hesaplıyordum hesaplarıma göre ama öyle olmadı. Bu ay bitti. Çok artık böyle kurutmaya, beyazlık falan da bırakmaya başlamıştı. Yani yollarımızı ayırmanın zamanı da gelmişti. İyi oldu. Güzel yoldaşlık etti. Yine de ona teşekkür ediyorum ve onu da uğurluyorum. Göstereceğim ürünler bu kadardı. Tek tük malzemelerim var, yine kullandığım, bitirmeye çalıştım. Ama onları bir bitenler videosu yaparsam ve biterlerse eğer o zaman çekip size göstermeyi planlıyorum. Videomu beğendiyseniz videomu yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.